Yani bir mermisi burada var. Gelmiş en son giderken. Bir tanesi burada var, dik girmiş içeride. Bir tanesi delmemiş zaten, şu alt tarafta var. Bir de gelirken şöyle çaprazdan atmışlar bir tane. Hıza gelmiş, dört el ateş etmiş. Düz istikamete doğru motorla hızlıca ilerleyip kaçmışlar. 25 senedir Cumhuriyet Mahallesi'nde ikamet ediyorum. Daha önceden de mahallemizde zaten böyle kurşunlama olayları, araç kundaklama olayları olsun. Daha önceden de olmuştu zaten. En son bizim başımıza geldi işte. Salı akşamı ayın 19'unda saat 2 sularında iki tane motorlu şahıs gelip aracımıza dört el ateş ettikten sonra hızla olay yerinden uzaklaşıyorlar. Biz de sabah gördük, tabii önce anlamadık ne olduğunu, kaza şeklinde gördük. Ondan sonra gerekli yerleri aradık, polise haber verdik. Onlar da geldi, olay yeri inceleme kovanları aldı. Bir tane çekirdek vardı, çekirdeği aldı, denk geldi. Gerekli mevzilere başvurduk. Yakın bir tarihte de sonuçlanacağına inanıyorum zaten bu olayın. Yani kimseyle kısa süredir husumetimiz yoktu. Bir düşmanlığımız yoktu. Tabii ki geçmiş olaylarda biz de başımıza bazı şeyler geldi. Onlar da sonuçlandı. Barıştık bazı arkadaşlarla. Şu anda şüphelendiğimiz kimse de yok zaten. Kendi şeyde. Yani yapan arkadaşları en kısa sürede gidip yakın bir emniyete teslim olmalarını tavsiye ederim. Harici onlar için zaten hayırlısı da olur. Bizim için de hayırlısı iyi olur. Sen başladığında haber
Başla.
Ne olmuş?
İnşallah yakın zamanda bulunurlar.